Herkese merhaba arkadaşlar. Hatırlıyorsanız ben e, geçen ay çekmiştim bundan bir kere daha arkadaşlar. E, Dude T diye. Arkadaşlar ben onu e, çok fazla oynayamadım ve rahat çekemedim. Ama bu sefer rahat çekeceğim ve güzel olacak arkadaşlar belki. Ve arkadaşlar beş yıldız yapacağız. beş yıldız. Ama diğerinde e, şey yaparsanız arkadaşlar, çok like atıp abone olursanız direkt e, ben bunun böyle araba satın alacağım bir sürü, sonra polisleri çalacağım, beş yıldız yapacağım, sonra ve bu görün görüntülemesi de bir beş beş binlerde olursa arkadaşlar çok sevinirim. Yüzlerde de olabilir arkadaşlar. Ben yani o kadar fazla istemeyeyim. Aa, bu kadar. Birinci arabamız. Şimdi arkadaşlar biz başla başlayacağız yavaş yavaş. Para çalacağız. Sonra bir şey yapacağız. Aa arkadaşlar bunu gerçek hayatta yapmayın. Yani insanları böyle vurmayın falan, benim yaptığım gibi yapmayın. Ben sadece oyunda böyle polis gelsin diye yapıyorum arkadaşlar. Yoksa çok kötü bir şey. Küçük küçük kişiler izliyorsa. Şimdi bir adam bulalım biz. Gerçi adam değiller de. <laughs> Şaka şaka. Şimdi Allah. Abi Bugatti de çok aşağıda ya. Çökük. Değil mi arkadaşlar? Üf, geçmedi bir türlü. Şuradan bir çıkabilir miyim kardeşim? Kardeşim. Şimdi burada bir adam var mı? Abi abi. Abi yok mu? Abi abi abi. Ben Bugatti'yi bırakacağım kardeş. Çok kötü bir araba. Supra daha iyi ya. Supra yok mu? Sen git sen git. Mesela bu araba bütün yere çıkabilir. O çıkmıyor. Arkadaşlar şimdi bakalım. Adam var mı dışarıda? Silah da alacağız arkadaşlar. Silahla da öldürebiliriz. Aha. Tövbe tövbe. Araba nereye gitti? Siz dileniyor musunuz mu?
Hı? <laughs> Karatmayalım ya. Bu daha iyi. <laughs> Tak tak. Gel buraya. Yıldız yok mu? Yıldız verin bana. Aa. Bir yıldız gelsin be bari. Değil mi kardeş? Sen what? Oğlum hiç mi yıldız yok? Olamaz. Olamaz. Ah geldi. Bak şimdi parayı havada kapacaktım ama neyse yapamadım. Ha işte arkadaşlar birinci yıldızımız geldi. Şimdi artık uzaklaşalım arkadaşlar, süre bitince çünkü e, para vermek zorunda kalıyoruz. Şöyle zamanı yavaşlatalım. Hop. Üf çok kötü be. Üf bir daha vur. Hadi be. Yüzüne. Çok. Havada kap parayı. Uy, havada kaptık parayı. Parayı atarsanız havada kaparız kardeşim. Ya sen kimsin kardeş ya? Zaman yapışlattık. Arkadaşlar zaman şu an yavaş. Of dedi. Şimdi F'de wow. Çok güzel yapıştı. Şimdi silah alma zamanı geldi arkadaşlar. Ama bir kişi de vursak geri. Ya abi sen niye bana sıkıyorsun? Niye sıkıyorsun? Hı? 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 Hayırdır lan sen? Hayırdır, hayırdır, hayırdır. Hayırdır. Abi bitiyor. Süre bitiyor. Hayır, hayır. Yes. Aa arkadaşlar gördüm. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar, arkada, arkada, arkadaşlar. Bu ne? <laughs> Binebiliyoruz ha. Oha. Çüş. Arkadaşlar ben bunu küçüklüğümden beri oynuyorum. Ama daha yeni yükledim. Ya iki gün olmuştur. İki gün, üç gün. Ama küçükken iki yıl, üç yıl olmuştur. Ama sonra bıraktım arkadaşlar. Video çekmeye başlayınca ben de dedim bunlar iyi olur dedim. Dur. Heh, burada hammonlar. Arkadaşlar ben buna hammon diyorum. Hammona benzemiyor mu? Hammonu bilenler. Ama daha çok şöyle yapıyorlar arkadaşlar. Falan yapıyorlar. Bunu bilenler abone olup like atsın. Arkadaşlar ben bunu bilmiyorum. İsmini bilmiyorum ben bunu. Ama taş gibi bir karakter. Taş yapmışlar. Ha işte bak burada bir sürü para oluyor.
Herobrine. Burada araba gözükmez ama. Aman neyse. Al şunu da. Arabadan uzak olmuyorum. Hatta akülü araba bile demeyeyim. Çünkü kom- uzaktan kumandalı araba. Nasıl arabası? Bin şimdi. Vatatatata. Direkt atmıyoruz. Arkadaşlar araba görmüyor olabilirsiniz çünkü çok fazla kum var. Allah. Şimdi buradan gaza bassam. Hı. Abo araba, para var. Vallahi bir sürü para var. Gel dur dur dur. Aa, uzaylı çağıralım mı arkadaşlar? Bence uzaylı çağıralım. Ama ilk önce bir silah almamız lazım ya. Arkadaşlar uzaylı dedim de zombi. Yanlış dedim. Bu, hadi çıkarsan Lamborghini geçersin dedim. Ay Bugatti'yi geçersin diyecektim. Arkadaşlar bakın bunun üstünden geçerse var ya, Bugatti'yi boş verin. Bu bunun üstünden geçerse Bugatti'yi boş verin. Uy, Bugatti'yi boş verin arkadaşlar. Gidin uzaktan kumandalı araba alın daha iyi. Fütü. Araba eğikti. Muz mu? Muzcu diye bir yer mi var? Allah. Arkadaşlar kaykay gibi araba ya. Aa, iki yıldız gidecek herhalde. Gitmesin ha. Ben buraya suç, suç işlemek için silah alacağım. Dur bekleyin daha. Arkadaşlar ben silah alıp geliyorum. Arkadaşlar ke- kendimi bilerek yakalattırdım. Çünkü çok peşimdelerdi, silah alamıyordum. Dırı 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 dırı. Polise niye dans ediyorsam. İnşallah yine suç işlemem ya. Şunu da alayım mı gideyim. Arkadaşlar bir silah aldım diye polise beni kovalıyor. Dur polislerden kurtulup geliyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar uçakla geldim. Ana patlama patlama. Patlama dedim. Oha. Çok kötü ileriye uçtu. Arkadaşlar siz net görün ya. Net görmüyorsunuz siz belki de. Şimdi net gör... Oha. Acaba. Arkadaşlar şimdi biz buradan ama şu yeşil gördükleriniz şey var ya. İşte onlardan zombi çıkartacağız. Ve içeride de zombi çıkıyor arkadaşlar.
Şu düğmeye basınca zombi çıkıyor. Bir, iki, üç. Al şunu. Tüfeğim var. Vallahi tüfeğim var. Bak geleni sıkarım. Hayır. Arkadaşlar bence polis beş yıldız yapma. Allah. Şu bomba atıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bence beş yıldız yapmak diğer bölümde olsun. Eğer buna beş yüz görüntüleme gelirse diğer bölümde beş yıldız yapacağız. Ya abi siz kimsiniz ya? Oha. Oraya geçince arkadaşlar şey yapıyor. Hepsinin parasını alıyorum kardeşim. Niye para geliyor bunlardan? Bunlar zombi ki. Aa, mermi bitmiş. Bence bunu kullanmıyor. Bunu kullanak daha iyi. Hayır oğlum. <laughs> Bütün paraların hepsi bana geldi. Teşekkürler abi. Dur lan. Arkadaşlar silahla mı yapsam arabayla mı? Arabayla çok rahat olur. Bir, iki. Hayır, bomba attı. Abi, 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 abi. Ne oluyor? Hayır. Üf. Bomba çok güzel patladı be. Hayır. Bak kanka. <laughs> Kendini öldürdü. Lan böyle bittiyse. Hayır, bitmemiş. Sizi de şununla öldürsem bir şey olur mu? Allah. Ya kendinizi öldürmeyin ya. Bari size yapayım kardeş. Ya hiç niye onunla uğraşıyorsunuz? Allah. Dans ettiriyorum size. Abi hala geliyor kardeş. Bak şimdi arkadaşlar. Attım ya. Dans ettirdim. Dans ediyorlar. <laughs> Oğlum dans ettiniz ya. Dans ederek gelin. Sen hasta. Hadi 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 dans et. <laughs> Hepsi dans ediyor. Hem oynayın hem de sıkalım. Bitti. Abi yeter, bomba atmayın ya. Dur lan. Allah'ım ya Rabbim. Ya Resulallah. Seni de öldüreceğim, dur.
Gel oğlum gel. Ağır çekim. Üf. Ağır çekim çok güzel yaptı. Arkadaşlar ağır çekim çok güzel ya. Allah. Hırsız. Ver şu. Ver şunu. Ya hareket ettirme lan. Hırsız. İn arabadan. Kaçma. Kaçma. Tekerleklerini patlatalım. Dedim patladı herhalde. Herhalde. Yine şu mermiyi doldurayım arkadaşlar. Ve iki dakika sonra videoyu bitireceğim. Silahçı nerede silahçı? Silahçı neredesin? Abi neden şey yapıyorsunuz ya? Silah alınca şeyler kovalıyor polisler. Ne yapacaksınız oğlum? Benim hayatım belki koş vuracağım değil mi arkadaşlar? Aa benim araba buradaymış. Niye almadıysam? Şurada mermi alıyorum abi. yedi yüz tane mermi aldım. Abi üstüne deneyim mi ya? Abi bazen kötü oluyor da. Bunu mu denesem? Abi bana göz kırpma. Abi bana göz kırpma diyorum sana. Sen hala göz kırpıyorsun. Şimdi arkadaşlar şunların hepsini yapalım. Üf. Dükkan benim. Arkadaşlar bir dahakine polisleri beş yıldız yapacağım. Ve şuradan da mermilerimizi havaya sıkalım. Bence bir polis geliyor mu? Oo, hepsini polis atacağım. Bence bununla insan öldürelim kardeşim. Hayırdır oğlum. Parayı havada hop dedim, kapamadık. Şimdi başka sıra var mı? Kim var lan burada? Patlıyor mu lan? Patlamıyor. Para verin lan. Hırsızım.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar dört yıldız yaptım ya. iki saattir uğraşıyorum. Hayır. Gel gel. Zamanı yavaşlatacağım. Gel şimdi. Zamanı yavaşlattım. Hayır. Biniyordum. Hayır, uçak beni sıkacak. Uçak beni sıkacak. Arkadaşlar helikopter bile var. Kalk çabuk kalk çabuk. Arkadaşlar bakın helikopter bile var dedim. Oğlum ne oluyor ya? Şunu bir şuradan bir alalım arkadaşlar. Görüşürüz.